Bizim kaplumbağa da yaz sezonunda izin yapıyor. Suyun içerisinde yüzüyor. Havuzlara su dolduruyorum. Havuzun içerisinde kendi kendine yüzüyor. Anlayacağınız Cenab-ı Allah'ın yarattığı varlıklarla bir arada yaşamasını öğreneceksiniz millet olarak. Ağaçları keserler, ağaçları budarlar, bilmem ne derler ağaçları. Ya ağaçları yıkayacaksın, tertemiz olacak. Etrafa bak, etraf yemyeşil oldu. Bütün çamları yıkadım. Hani ağaç kesilir mi? Oksijen üretiyor, oksijen. Görüyor musunuz? Heh, bütün ağaçlar tertemiz oldu. Tozdan geçilmiyordu. Bu memleket tozlu memleket. Sokakları tozdan geçilmiyor. Deniz kıyıları pislikten geçilmiyor. Avrupalılar kıskanıyor bizi. Evet, kıskanıyor. Neden kıskanıyor biliyor musun? Bu bilgisiz bir insanlara, millete diyor, bu diyor Allah diyor. Neden bu şeyi vermiş? Güzel ülkeyi vermiş diyor. Kıskanıyor. Başka türlü neyimizi kıskanacaklar? Ya. Ali burada izin yapıyor. Tertemiz. Her sabahına kalktığım zaman buraya suyu devamlı devri daim yapıyor. Ondan sonra burada geziyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Yemlerini veriyorum. Ondan sonra kedisi olsun, kötü bir köpeği olsun. Bunlarla bir arada yaşamasını öğreneceğiz arkadaşlar. Yani insanlar birbirlerine öcü gibi bakıyorlar. Sabahleyin pazara gidiyorum. Giderken bir tanesi bağırıyor kediye. Git ulan, git ulan. Ulan o deme, git ulan denilir mi? Kediye, kediyle konuşacaksın, hayvanla konuşacaksın. Hayvan senden bir şeyler öğrensin. Ya. Heh. Ali. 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 Ne yapıyorsun oğlum Ali? Hı? Ne yapıyorsun? İyi misin? Hadi bakayım, hadi bakayım, çık bakayım ha. Hadi bakayım, aferin Ali'ye, aferin Ali'ye. Ya. Her şeyi anlıyor. Ha? Çık dedim, bak çıkıyor, görüyor musun? Hadi bakayım, hadi Ali, çık. Çık oğlum benim. Aferin benim Ali'ye, aferin. Ya Allah'ım, bunlar hepsi birer mucizeleri, böyle bunlarla beraber yaşayacağız arkadaşlar. Ha, söyledin mi söylediklerini anlıyor. İnsanlara bunu anlatabiliyor musun? Ha, kendi kendine çıktı, gördünüz mü? Ha.
Allah neler yaratmış. Allah'ın yarattıklarına saygı göstereceksin ki Cenab-ı Allah'a saymış olasın. Dua. Dua dediğin senin Allah'tan istediklerin. Oturuyorlar Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın söylediklerini tekrarlıyorlar. Onlara uyacaksın, uyacaksın. Ne Arapçasını bilirler, ne Türkçesini bilirler. Ağaçları kesiyorlar, ormanları yakıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Kendi çıktığınız dalı kesiyorsunuz, yaşamınızı kesiyorsunuz. Hı? Gördünüz mü? Çıktı gidiyor. O kendi kendine tabiatla dolaşacak. Köpekleri de bağlayamazsın, hiçbir hayvanı bağlayamazsın, hapsedemezsin. Köpek kanunu çıkarttılar, kanun. Ha, kendi kendilerini bağlasınlar da hele bir koysunlar bakayım hele. Kaç günü şeyde kalacak. Ha. Büyük Millet Meclisi'nde iki sefer kan aktı be. Bir sefer köpekleri uyutma şeyinde milletvekilleri birbirlerine girdiler, kan akıttılar. Geçen günde bir bayanı, Millet Meclisi'nde çalışan bayanı öldürdüler. Bu insanlık mı? He? Gördünüz mü? Sevgi budur işte. Allah sevgisi budur. He? Hoşça kalın, dostça kalın. Bunları görüp ibret almanız için ben bu şeyleri yapıyorum. Belgeselleri yapıyorum. Burası da Ali'nin akşam olduğunda oraya girip yatma yeri. Görüyor musunuz? İşte hayvan sevgisi budur. Hayvan sevgisi olmayan da Allah sevgisi de yoktur. Allah adını kullanıyorlar, milleti dolandırıp duruyorlar. Hırsızlık dersen hepsi kendi şeyimizde, İslamiyet'in adını da bitirdiler. Ha, işte Allah ondan sonra daha deprem mi göndermesin, sel felaket mi göndermesin, susuzluk mu vermesin, ne verirse az bile ne. Ha. Hoşça kalın, dostça kalın, insan gibi insan olmaya çalışalım arkadaşlar. Allah'ın adıyla insanları dolandırmayın. İşte Ali burada evine gidiyor, yatmaya. Hı? Yatmaya gidiyor, yapmaya.